Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Cargo Simulator iki bin yirmi birdeyiz. Yeni bir güncelleme yayınlandı. An itibariyle, e, bir nokta on yedi güncellemesi multiplayer, multiplayer'da odalar tekrar düzenlendi. Trafik yapay zekası geliştirildi. Ufak hatalar giderildi. E, diğer, e, zaten bir önceki güncellemeyi biliyorsunuz. E, dinlenme tesisleri, gelişmiş grafik sistemleri falan geldi, yapıldı, düzeltildi. on altı karakter seçeneği, lastik patlama, efendime söyleyeyim dinlenme tesislerinde masalar falan işte geldi. E, dinlenme tesislerinin, e, benzinlerin yeri belli oldu. Yani haritada önceden gösterilmiyordu. Onlar, e, haritaya kondu. <clears throat> Şimdi an itibariyle bir başlayalım. Bakalım neler olmuş, ne yapmışlar. Bunları bir görelim. Multiplayer sunucuya bağlanıyor diyor. Bizim internetimiz bir tık küçük, e, iyi olmayabilir. Evet, buralarda mı var multiplayer? Tamam. Aynen. Şu an multiplayer'dayız. Şuradan bir iş alalım abi. Öncelikle herhalde multiplayer oynuyoruz. Başka nereye gidiyoruz abi? Sakarya Bandırma. Kaç ton? yirmi bir ton olabilir abi. Bunu şöyle çek abi. Yanlış tuşa basıyormuşuz. Farkında değiliz. Şuradan abi. Çok güzel yanaştık gerçekten yani. Bir an önce yanaşmanın peşindeyiz abi biz. Ne oldu? Yine mi yanaşmadı? Aynen. Bir tık daha düzgün. Gel abi. Tamam. Aldık yükümüzü.
Ne götürüyoruz abi? Sakarya Bandırma. yirmi bir ton yükçüğümüz var. Aç kapıyı Veysel Efendi. Gidiyoruz. Şimdi bu trafik yapay zeka nasıl bir tık daha iyi yapılmış onu da göreceğiz. Evet. Motorun sesi gürül gürül abi, değiştirmiştik.
Sola dönün.
Sola dön dedi. Sinyali verdik biraz. Aa, kırmızı ışık varmış. Bana sola dön diyorsun ama bir zahmet bir de ışığa uy de ya.
Sağa dönün.
Sağ. Sinyalimizi verdik abi. Yola baktık. İşte şu e, şeyi de kendi atsa iyi olur. Çok şey ya, hassas, çok hassas. Böyle dokunuyorsun tuşa, uçuyor yani. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. iki yüz elli kilometremiz kalmış. Kapat onu. Soldan çıkacağız. doksan bir, yirmi bir ton yükle Merso gürül gürül gidiyor. Aa, gişeler var. Ama otomatik geçiş sistemiyle tık. Seviyoruz abi şu üç şeritli yolu ya. E hadi sol tarafa dönmemiz lazım bizim. Ha, bu yol tek yol. Direkt sola gidiyor zaten.
Sağa dönün.
Sağa dedi. Baga mı girdi lan oyun? Aynı yerden bir daha mı geçiyoruz? Hayırdır?
Düz devam edin.
Tamam. Aynı yol değilmiş abi. Kaç kilometremiz var abi? iki yüz otuz dört kilometre var.
Evet, rotardar sevenler. Yani kolay kolay mobil oyunlarda şu rotardar olayı yok dostlar. Çok güzel, çok tatlı. Evet, Gölcük. Güzel yani, bu ilçelerin falan olması gayet güzel olmuş. Oyun kendini yani oynattırıyor. Ama işte gel gör ki eee, yani etraf çevre olarak çok yapay yani. Biraz daha gerçekçi yapabilirler bunu ama güzel bir güncelleme geleceğini biliyorum bu oyuna. Bekliyoruz. Buralar nereye? Kastı. Hayır. Abi niye kastın sen? Allah Allah. Yok daha neler ya. Kasıyor şu anda. Evet dostlar, bir sıkıntı oldu oyunda. Anlamadım. İstemsiz bir şekilde kastı. Neyin nasıl kastığını, oyuna ne olduğunu çözemedim. Şimdi bir yemek yerine geldik abiciğim. Evet. Öncelikle inelim abi. Bakalım şimdi ne gibi bir e, bize nasıl bir şey sunmuş. Evet. Evet, oturdu abi. Şu an oturdu. Ne var orada? Çay var abi. Yakışıklıymışız da ya. Ben dediğim gibi demin az önce bir istemsiz bir kasma oldu. Neden kastığını e, çözemedim. Bir anlam veremedim. Bir yerde bir sıkıntı oldu ama O B S'te olmadı. Oyunda oldu. Evet, şimdi burada abi. Oh, gerildi adam. Yayıldı anasını satayım be. Evet. E bu kadar mı yani? Numaram bu mu? Başka yok mu abi? Çayını içtin mi? De hadi içtiysen kalkalım. Nereden çıkacağız? Heh, şuradan. Koş abi.
Şuradan şöyle çıkalım abi. Şöyle dön. Hop. Hop. Ne oldu ya? Ne yaptık abi arabaya? Dosyayı yalan edecektik az kaldı. Mazot durumumuz nedir? Araba geldi geçti. Eyvah eyvah. Şuradan abi. Var mı kimse? Yok abi. Tamam, gidiyoruz. Evet. Gün A kararıyor. Şuradan bir üç yüz altmışı alalım. Yolun durumu ne onu bir görelim abi. Vay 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 vay, ne biçim bir trafik yapmışız. Geçin bakalım. üç şeritli yol abi. Lambalarda bir şey yok mu? E, bu bir ve iki ne abi? O bir ve iki niye oraya çıkmış? He? Evet, içeri loş ışığımızı da yaktık. Evet abi. Şimdi biz multimedya bölümünde oynuyoruz ama buradan bir şey anlamadık biz.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Ay. Oy. Oy. Orada değil abi. Orada bir şeyler oldu. Ne oldu abi? Abi. Şu kontrol bir tık daha iyi olabilir. Çünkü çok çevirince çok gidiyor. Neresi bura? Yavuz Sultan yok. Osman Gazi Köprüsü bura. Aynen. Ama niyeyse F S M'ye benzetmişler Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü. Abi şuna şuradan bir bakalım ya. Oo.
En son böyle aşırı kasmıştı. Evet, deniz çok yapay, bunu da gördük. Denizin biraz daha canlı olması lazım. Aynen. Deniz biraz daha canlı olması lazım. Ama şeyler çok güzel. Hmm, şehir içi, şehir içi var ya. Orayı çok sevdim, beğendim yani. Güzel. Abi içeriden. Araba bize yetişti bak. Taksi bizi zorluyor. Hayırdır bro? Taksi bizi geçiyor.
Düz devam edin.
Düz devam ediyoruz. Vallahi taksi geçti bizi. Geçti abi. Yükümüz çok belli. yirmi bir ton yükümüz var. Şeyi merak ettim. Hani yapay zeka. Yapay zeka nerede abi? Sağa geçmen lazım. Selektör yapıyoruz ama yetişemiyoruz. Evet abi, Bursa'ya geldik. Orhan Gazi'deyiz. Hadi. Hayır. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Orada bir şeyler oldu. Hayır. Oyundan mı atıyor beni? Yapma ya. Abi bir şeyler oluyor ya. Oyun ısrarla, bilgisayar ısrarla bana e, çektirmemek için elinden geleni yapıyor ama ben de mücadelemi veriyorum. Çekeceğiz biz bu videoyu abi. Başka alternatifimiz yok. Yani sabah bir kasma, öğleden sonra bir e, oyundan atma. Ne bileyim yani, bilgisayar bir kendinden geçti diyese e, sistemimiz de düşük değil. Ki desem ki sistem düşük. Evet abi, nerede kalmıştık? Orhan Gazi'deydik. Şurada bir şey var. O ne? Ne yanıyor şurada abi? Bura ne?
yüz sekizle gidiyoruz. Dediğimiz gibi şu kontrolleri bir tık daha iyi yapabilirler. Mazotumuz yerinde. Herhalde bu ara yetkililer bizi duydu. Oyuna güncellemeleri getirmeye başladılar yeni yeni. Yani bakalım oyunu nereden nereye götürecekler ama bu oyunda ümidimiz var. Yani daha iyi yapacaklar. Şehir merkezlerini, ilçeleri olsun. Bunlar için bayağı ümidim var. Yapacaklarına inanıyorum. Bu ara yirmi bir ton yükle de Merso bana mısın demedim am. Bir şeylerdeyiz abi. Tak elli dokuz T L geçiş ücreti. Abi devlete çalışıyoruz ya. Mazot almış başını gitmiş. Vay vay vay. Yollar ücretli her taraf.
Düz devam edin.
Evet gidiyoruz. Neredeyiz abi? Neredeyiz hakikaten biz şimdi? Orhan, Orhan Gazi'yi geçtik. Aynen dümdüz devam ediyoruz. Şunu kenara alalım. Hop. Bir kıvrılma.
Düz devam edin.
Düz devam ediyoruz abi. Tamam. Biri sağımızda, biri solumuzda. Düştü hızımız. Toparla. O, o sağa ayrıldı. Sağdan bir araba katılıyor. Hop vurdu. Oğlum öyle olmaz. O yapay zekayı siz nasıl düzelttiniz? Ha? Nasıl bir yapay zekaydı diye? Adam geldi vurdu durdu. Mustafa Kemal Paşa'ya gidiyoruz.
Bas abi bas. Yokuş aşağı hız düşüyor. Nasıl? Araba salmıyor gitsin. Gerçekten araba salmıyor gitsin. Abi mazot durumumuz ne? Şuradan bir bakalım. Yok. Araba yakmıyor abi. Araba yakmıyor. Kokluyor. Şunu merak ettim. Yok abi. Hiçbir şekilde sağa sola ayrılma yok. Yok. Ne oldu abi? Ücret almadın mı? Bedava mıydı? Olabilir. Şuradan içerideki loş ışığımızı da yakalım abi. Bu ışığı biraz daha şey yapabilirsiniz. Şu göğsü biraz daha dekore edebilirsiniz. Aa geçti sağa. Gerçekten sağa geçti. Ama nasıl geçti? Aa sağa geçti. <laughs> Evet, yapay zekada bir iyileştirme olmuş. Benim bir suçum yok abi. Yapay zekada bir iyileştirme olmuş. Az bir şey de olsa bunu gördük abisi. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Sağa dönün.
Bırakın ya. Bırakın da gidelim ya. Kaç km'miz kaldı? Son altmış beş dostlar. Evet. Şimdi seni merak ettim, ne yapacaksın? elli sekiz T L geçiş ücreti aldılar abi.
Sağa dönün.
Oo, oho, O o o o. Vurduk abi. Yapacak bir şey yok abi. Geçin abi. Bizi ışığa bırakacaksınız. Güzel abi. Neymiş bura? Son kaç K M'miz var abi? Bandırmaya geldik, Bandırmaya. Ne oluyor abi ya? Ne oldu abi? Sana ne oldu ya? Oyun içinde de reklam olmaz ki. Ne var abi? Bu tabelalar biraz daha ya.
Düz devam edin.
Baba biraz daha bunları net görelim biz ya. Yani gerçekten. Vay vay vay. Biz köprünün üstünden. Tırımız köprünün altından. Dur baba şöyle geçelim. Aferin lan. Adam olacaksın ha. <laughs> Burası mı? Yo yo bura değil. Hayır hayır hayır. Hayır bura. Devam. Devam devam devam. Let's go. Bir tık ilerisiymiş arkadaşlar. Yeni güncelleme. Oo, yavaş yavaş yavaş. Abav. O ne oldu? Abi ne yaptık biz ya? He?
Gerçekten biz ne yaptık? Bak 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 bak. Oo. E sen niye o kadar geldin? Kafanız mı güzel sizin ya? Daha hadi geçin ya. Allah bile aşkına ya. Tamam mısın? Geçtiniz mi? Geldik abi, geldik. Oraya mı çek diyor bize? Aynen oraya çekeceğiz abi. Çektik. Öyle kıvrıl. Tamam mı? Şöyle bakak abi. Tamam gibi ama bir şunu şöyle bir düzeltelim. Tamam. Oo, harika. Süper. Yük hasarı bin yedi yüz kesti abi. Nereden geldik? Evet, muhtemelen Sakarya'dan geldik biz. Aynen. Sakarya'dan Bandırma'ya geldik. Şuradaki, e, güzergahı kullandık. Aynen böyle. Bandırma biliyorsunuz Bursa'ya bağlı mıydı acaba? Yanlış bilgi vermeyelim. Bağlı olmayabilir. Yeni güncellemeyi test ettik. Pek bir şey göremedik. Sadece gördüğümüz, e, trafikte araçların kornaya bastığınız zaman, selektör değil, kornaya bastığınız zaman şerit değiştiriyorlar. Onu gördük ama bu oyundan ümitliyim. Daha güzel şeyler geleceğine eminim. Yani şuradan şöyle baktığınız zaman zaten, e, Tam olarak oyunun nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir güzergah izlediğini görüyorsunuz. Oyun iyi yolda. Ama şu an bende istemsiz bir kasma yine başladı. Heh. Şimdi şuraya gel abi. Bizim evimiz bura. Ama gelmiyor. Niye gelmiyor abi? Evet. Gördüğünüz gibi Akçadağ, Doğanşehir falan filan. Yani bunlar güzel. Afşin. Güzel yapmışlar. Takdir ediyoruz. Burada aracınız bulunmuyor diyor. Araç burada. Bizim aracımız burada. Malatya'dan ta Bandırma, Bursa, Balıkesir'e kadar gittik. Balıkesir'in de Bandırma muhtemelen. Yanlış hatırlamayalım. Oralara kadar gittik. Oralardan bir Ege turu yaparız ilerleyen zamanda. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.